Evet, herkese merhaba. 7. sınıftan 8'e geçenler, artık 8. sınıf öğrencileri için, 8'e yeni başlayanlar için yüklemiş olduğumuz video serisine devam ediyoruz. Şimdi öğrencimle birlikte EBOB ve EKOK'un bazı özelliklerini öğreneceğiz. Şimdi kardeş, sen ne diyordun? Bir soru tipi var diyordun. Önce o özellikten başlayalım. Neydi soru tipi, söyle.
Evet, mesela ekoku 64 olan iki sayı kaçtır?
Mesela şöyle bir soru yazalım. O zaman önce özelliği mi yazayım, soruyu mu yazayım?
Soru bence.
Önce soruyu yazayım, hadi gel. Sonra da o özelliği kendimiz keşfedelim. Sorumuz şu olsun arkadaşlar. EBOB ve EKOK'un özellikleri, bazı kurallar geliştireceğiz. Sorumuz şu: EKOK'ları 20 olan birbirinden farklı tüm sayıları yazınız. Senin hiç aklına sayı gelmiyor mu?
Yani 1'e 20 gelir.
Oo, güzel.
2'ye yani 20'nin çarpanları mı olması lazım?
Bak kendin üretiyorsun. E niye evde niye yapmadın bunu? 20'nin bölenleri, çarpanları. Bak önce 20, yani aslında kural şu.
Peki şey olsa mesela ekoku 20 olan sayının EBOB'u kaçtır?
Öyle soru değil de onu da anlatacağım sana o soru tipini. Şimdi önce şu özelliği yazalım bu soru tipiyle ilgili. Sayılar EBOB ekoklarının bölenidir. Söyler misin söylediğimi?
Sayılar ekokların tipi midir?
Bölenidir.
Ha, bölenilir.
Bölen yani çarpanıdır. Sayılar ekoklarının çarpanıdır. 20 sayısını düşün. Çarpanlarını yazalım. Şimdi bak dediğim gibi 1'e 20'nin ekoku 20'dir. 2'ye 20'nin ekoku 20'dir. 4'e 5'in ekoku, 4'e 20'nin ekoku 20'dir.
Evet.
Bak bütün sayıları yazabiliriz. Başka 5'e 20'nin ekoku 20'dir. 10'a 20'nin ekoku 20'dir. Birbirinden farklı dediğim için 20'ye 20'nin ekokunu almıyorum. İşte başka nereden alacağız? Buradaki sayıların içinden deneyeceğiz. Mesela 4 ile 5'i dene. Ekokları 20'dir. Başka ne olabilir? 5 ile 10'u dene. Ekokları 10'dur. O olmadı.
Evet.
Mesela 4 ile 10'u dene. Ekokları kaçtır? Arkadaşlar ekok bulurken de payda eşitler gibi bulun. Yani 1 bölü 4 ile 1 bölü 10'u en küçük kaçta payda eşitliyoruz gibi düşünüp pratik yoldan yapabilirsiniz. Bakın 4 altına 5 20 oluyor. Yani sayılar ekokların katları olduğu için yani sayılar ekoklarının böleni oluyor. Çarpanı oluyor. 4'e 10. Sayıların katı da ekokları olmuş oluyor. 4'e 10'dan 20. Başka var mı yazmadığımız sayı? 4'e 5.
Yok.
2'ye 10. Onların ekoku kaç olur? 10 olur. Çünkü birbirinin katı olduğu için 10 olur. Bu şekilde yazabiliriz. Yani gördüğün gibi kaç tane sayı varmış? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane sayı varmış. Unuttuğumuz sanırım yok arkadaşlar. 4'e 5, 4'e 10. Yazdık mı? Yazdık. Onları yazdık. 5 ile 10'u yazsak 10 oluyor. Olmuyor. Tamam. Şimdi aslında bunu da anladın değil mi? Sen sorduğun için ilk bunu anlattım ama başka bir özellik var. Asıl önce onu anlatmam gerekiyordu.
Bak şuraya bazı sayılar yazacağım. Hazır mısın?
Hı hı.
Sonra o sayıların sana ekok ve EBOB'larını bul diyeceğim. Kuralımızı geliştireceğiz. Arkadaşlar ekranı dondurmuyorum. Aynı ders akışıyla devam etsin diye. Yani en azından dersin bu bölümünü dinleyin, bu bölümünü anlayın diye. Şimdi şeyimiz şu arkadaşlar. Şu sayıların ekokunu bulur musunuz? EBOB'unu ve ekokunu. Şöyle tablo yapalım. Ekok, EBOB. 2 ile 10, 5 ile 20, 9 ile 27. Bu yazdığım sayıların bir özelliği var. Dikkatini çekti mi? 18 ile 36.
Katları
Evet, birbirinin katı olan sayılarda 2 ile 10'un ekoku kaç olur?
10,
Evet, bak birbirinin katı olan sayılarda ekok büyük sayı. EBOB'u kaç?
2,
Bak birbirinin katı olan sayılarda ekok 20, EBOB 5, ekok 27, EBOB 9.
27, aynen 9. 36, 18 zaten.
Burada 36, 18. Arkadaşlar şu anda Haziran'ın kaçındayız? Yani şimdi Haziran'ın kaçı bugün? Şeyde görmüyorum.
Bilmiyorum.
Sen de mi bilmiyorsun? Yani Haziran'ın kaçı bakalım. Telefonumdan bakacağım şimdi. Hop. 25 Haziran itibariyle LGS'ye çalışmaya başladık öğrencilerimize. Sizler de bu videoları izleyerek çalışabilirsiniz. Şimdi illa bir dershaneye, illa bir özel hocaya gerek yok. Matematikten bu videoları sırasına göre takip edip çalışabilirsiniz. Buradan nasıl bir kural geliştirelim kardeşim?
Yani katları olduğu zaman ekok büyük sayı, EBOB küçük sayı olur.
Sayılar birbirinin katı ise
Ekok büyük sayı, EBOB küçük sayı.
ekok büyük sayı eşit. Büyük sayı, EBOB da küçük sayı. Çünkü bölen olduğu için. Ekok büyük sayı, EBOB da küçük sayı. Sakın en büyük ortak bölen diye EBOB'a büyük sayı olur demeyin. Çünkü EBOB sayıların bölenleri. Anladın mı? Buradan birbirinin katı olduğu zaman hemen ekoku yapıştırabilirsin bu şekilde. Şimdi gelelim bir kurala daha. Senin sorduğun soru tipine de geleceğiz ama bir kural daha var. Sana sorayım hadi bana söyle. EBOB'ları birbirinden farklı iki sayı var.
Tamam.
EBOB'ları 15. Bu sayıların toplamı en az kaçtır?
Biraz bir dakika ne?
Birbirinden farklı iki sayı var.
Tamam.
Arkadaşlar siz de not alın. Şimdi yazıyorum soruyu bu arada görün diye. Şöyle ekranı sildim. Birbirinden farklı örnek diyelim. Birbirinden farklı iki sayının EBOB'u 15 ise.
Tamam. 1 15, 16 olur. Sonra bir dakika.
Başka? 3'e 5, 8.
Bak EBOB'ları ekokları değil ha.
Ha, bir dakika.
EBOB'ları 15 ise bu sayıların toplamı en az kaçtır?
Ama 15 olur.
Bak notu yazayım, çok güzel, aferin. Diğeri kaç olur?
30. Yani 15'in katları.
Bravo. Sayılar EBOB'larının katlarıdır. Bak düşününce ne güzel oluyor. Acele etsen ya şunu çözeyim de bitsin deyince aklına gelmiyor. Ama bak kuralı kendin koydun. Sayılar neymiş?
EBOB'un katlarıdır.
Arkadaşlar dondurun bunları, yazın benle birlikte. EBOB'larının katlarıdır. Ne demek istediğimi düşünün. Mesela iki tane sayı, yani iki sayının EBOB'u 15 ise sayılardan biri 15'in katı olacak. Diğeri de 15'in farklı bir katı olacak. Kaç olur? Sen bir katını aldın 15. Burada da iki katını aldım 30.
Aynen.
15 ile 30'un da EBOB'u zaten kaç oluyor bakın.
40. Ha şey.
EBOB'u 15 oluyor. Sağlamasını yaptık. Toplamlarını soruyor. Cevap 45.
Zaten en az dediği için de.
Mantığını kurdun mu? Şimdi senin söylediğin soru tipine gelelim. Yani sayılar EBOB'larının katı. İki sayının EBOB'u 5 ise o zaman o sayı 5'in katı olacak sayılar mutlaka.
Tamam.
Yani 5'e bölünen sayılar olacak. Mesela şöyle diyebilir miyim bir soruda? A sayısı 5 ile tam bölünebiliyor demek yerine A sayısı ile B sayısının EBOB'u 5'tir deyince A sayısının da 5'e bölünebildiğini anlayacaksın. Çünkü A sayısı 5'e 5'in katı olacak. Sayılar EBOB'larının katı oluyor, unutma. Arkadaşlar yeni bir özellik daha. Hadi gelin bu kuralı da beraber bulalım. Gel başkan. 16 ile 12'yi düşün. Tamam mı? Sayımız 16 ve 12.
Tamam.
EBOB'unu bulacağız. Ekokunu bulacağız. Damağım kaşınıyor, damağımı kaşıdım.
Tamam.
Ekokunu bulacağız 16 ile 12'nin. Tamam mı? Bir şey daha bulacağız bak. Önce ilkokul yöntemiyle 16 ile 12'yi çarpar mısın? Kaç çıkacak? Rezil olma bak. Videoyu sil dersen silmem.
Ha? 12.
16'yı kafadan çarpacağım.
Ha tamam, 16 ile 12. Bir dakika hemen.
Tamam, kafadan çarpıyorsan yanlış yapma lüksün var.
32, 192.
Vay kardeşim harikasın. Şimdi ekoklarını bul. Kafadan bul hadi.
Tamam. Ekokları da. Bir dakika.
Arkadaşlar ekoku bulurken şöyle düşünebilirsiniz. Pratik yol uzun uzun diye yapmak yerine. 16 ile 12'yi kaçta paylaş?
48 mi?
Evet bak şöyle altına 3 altına 4 yazınca. Bunlar 48'de payda eşitlendiği için ekokları 48. EBOB'larını kafadan bul kardeş.
Tamam. EBOB
Katları yani en küçük ortak katları ekok 48.
4.
EBOB'ları da bak 48 ile 4'ü çarp.
192 mi? Evet.
Demek ki nasıl bir kural geliştirebiliriz?
EBOB'la ekokunun çarpımı sayıların çarpımı.
Kuralımız şu. Bravo. İki sayının
Çarpımı EBOB'la ekokunun çarpımına eşittir.
çarpımı EBOB'ları ile ekoklarının çarpımına eşittir. Çarpımı mı, çarpımları mı denir? Onu bilemedim.
Çarpımı.
İki sayının çarpımı EBOB'ları ile ekoklarının çarpımıdır. Anladın mı başkan?
Hı hı.
Anlamadığım bir yer varsa söyle. Kafana yattı mı? Sen soruyordun ya az önce, şöyle soru gelirse nasıl olur? Şöyle soruyorlar başkan. Diyorlar ki EBOB'ları 4, EKOK'ları 48. Tamam mı? Soruyu bak yazıyorum şurada.
Hı hı.
Sayılardan biri 16 ise diğeri kaçtır diyor.
Ha, o zaman 4'te 48'i çarpıp 16 böleceğiz.
Aynen öyle. Anladın mı? Bir kuralımız daha.
Hı hı.
Zaten bir de aralarında asal sayılarla ilgili bir kural var. Onu bildiğini düşünüyorum. Hani aralarında asal sayıların...
Evet, 48 bölü 16 3 mü oluyor?
Evet.
Ha tamam.
Kafadan yaptın. Bir de aralarında asal sayılarla ilgili. Mesela bunların EBOB ve EKOK'ları nasıl bulunuyor? Onu da bulmuşken gösterelim. 3 ile 7 olsun. 9 ile 16 olsun. Mesela 4 ile 9'un EKOK'u kaç kardeş?
EBOB'u 0 1
EBOB'u 1, EKOK'u.
EKOK'u 36.
Çünkü 4 ile 9 aralarında asal.
Evet.
O zaman aralarında asal sayılarla ilgili nasıl bir özellik geliştirebiliriz?
Aralarında asal olan sayılar birbirinin
EKOK'ları.
sayıların çarpımıdır.
Evet, aralarında asal sayıların EBOB'ları 1, EBOB'ları 1, EKOK'ları ise çarpımıdır.
Hı hı.
Sayıların çarpımına eşittir. Arkadaşlar bu kurallar sene içinde bol bol kullanıp işinize yarayacak kurallar. Daha fazla uzatmayalım. Bu soru tiplerini ve bu kuralları bilin. Çok fazla işinize yarayacak soruların içinde. Temelinizi iyi alın. Bunu kapattıktan sonra, bu videoyu bitirdikten sonra dondurun, bir boş kağıt alın. Kendi kendinize bu anlattığım şeyleri anlatın. Eğer anneniz babanız müsaitse veya herhangi bir arkadaşınızla Zoom'dan bağlanabiliyorsanız açın bu videoyu Zoom'dan bir arkadaşınıza veya burada yazdığım bilgileri annenizi babanızı çağırın ona. Hiç kimse yoksa boş bir kağıda yazarak kendiniz burada yazdığım şeyleri anlatın, anlamlandırın. Anlamlandırmazsanız, ezberlerseniz soru tiplerini çözemezsiniz. Buradaki kuralları çok iyi bu arada bilin. Mantığını tamamen kafanıza yerleştirin. Herkese başarılar.